Merhaba ŞamdanPlus izleyicileri, ben Dursun Çelik. Bugün Sur Balık Sarayburnu'ndayız. Sizler için üç tane yemek hazırladık. Bunların ikisi ara sıcak, biri ana yemek. Ara sıcakların ilki pazıda kaşarlı levrek. Önce pazımızı haşlıyoruz. Daha sonra pazımızı tezgaha alıp damarını ezip içinde levrek, üzerine kaşar, tekrar balığı koymak üzere bunlara sarıyoruz. Sardıktan sonra temizlemiş olduğumuz ızgarayı ve yağlamış olduğumuz ızgaranın üstüne bunu pişirip sonra e, tabağa alıp üzerine sosu ekleyip sunuma hazırlıyoruz. İkinci ara sıcağımız balık beyti. Balığımızı zırhla önceden çekiyoruz. İçine ahtapot, kaşar, karides, levrek ve baharatları ekleyip bunları güzelce yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra yaptığımız ürünü Adana şişe güzelce saplıyoruz ve ızgarada on dakika sağlı sulu piştikten sonra ızgaradan alıp yufkanın içine koyup kaşarını ekleyip güzelce sarıyoruz. Kişi başı kesip tabağa koyup üzerine pişirdiğimiz kremalı domates sosu ekleyip sunuma hazırlıyoruz. Ee, ana yemeklerimizden dülger kavurma. Dülgeri plata çıkarıp bunu kavurmalı kesiyoruz. Kuşbaşı soğan, biber, sarımsak, mantar, yeşil biber, e, bunları ve tereyağı tavada güzel kavurduktan sonra balığı ekleyerek baharatlarını koyup soya sosu ekleyip salladıktan sonra bunu güzel sıcak kiremite döküyoruz ve sunuma hazırlıyoruz. Burası e, Sur balıklarının ilk şubesi. Bizim için çok önemli bir yere sahip. İsmini Surlardan alıyor zaten. on sekiz yıllık bir tarihi var. Bizim için çok özel. ŞamdanPlus izleyicileri, hepinize teşekkür ediyoruz. Hepinizi bekliyoruz.